Amerika karışıyor. Şimdi Güney Amerika'ya da bir şeyler olabilir. ABD Başkanı Trump bence en iyisi. Kimsin sen yahu? Abdurrahman hadi canım biraz tarih oku da gel. Savaş çıkarmayan mı? Konuşturacağım beni şimdi neyse. Siyaset konuşmayacağım. Eğlenmek için açtım telefonu ben. <laughs> Yeni uyandım. Gözlerim görmüyor çocuklar. Bir de düştü. Yaşlanıyorum artık ondan. Bunun filmini çekerler tabii canım. Hollywood'a şimdi şu anda <laughs> ellerini vurup oho, pandemiden sonra sinemada işte 500 milyon dolarlık yatırımla Washington. Hayatlarında Amerikan tarihi diye bir şey yok ki. Amerikan tarihi Kızılderili katliamı. Amerikan tarihi dediğiniz şey Kızılderili katliamı. Başka bir tarihleri değil ki. Kuzey-Güney Savaşı var işte. Aha onun sonucu buraya kadar geldi. Yahu abla yapmayın şunu Elvan Hanımcığım ya. Amerikan tarihi mi? Amerikan tarihi Vietnam Savaşı'dır. İnsanları gidip sivil insanlar orada çatır çatır öldürdüler. Sonra da günah çıkarmak için Pentagon destekli 500 bin tane film çektiler. Sonra dünya kadar <laughs> Pentagon para verdi. Sylvester Stallone'lere, Chuck Norris'lere, bilmem nerelere. Yok CIA ajanları gidip Orta Doğu'yu karıştırdılar, bilmem ne yaptılar. Ah. Ah. Ama işte burası orası değil. Hiç kimse bir şey göstermiyor. Arkadaşım maddi durumum yok diye mesaj atıyorsunuz. Instagram'da geziyorsunuz. Gidip iş ararsanız belki daha faydalı olur. Boğaziçi Üniversitesi'nin tabii ki öğrencilerinin yanındayım. Yani onunla ilgili bir şüpheniz yok herhalde. Özgür bilim insanı üreten üniversiteler. Bu prof yazan önünde prof doktor yazıyor ya, o prof doktorların kaçının uluslararası makalesi olduğunu birisi de soruştursun. Muhalefetin... Ah konuşturacaksınız beni. Durduk yerde bak şimdi, durduk yerde. İki tane laf. O profesör doktorlar var ya, habire bir yerlere atanıyorlar böyle. Bunun bir paçavrası var ya Türkiye'de, şunun yani göstereyim size. Şunun bir paçavrası var ya Türkiye'de temsilcisi. Orada bir sürü yazıyor mesela profesör doktor bıdı bıdı siyaset ve dış ilişkiler hödödüsü falan. İşte ne yazıyor? Tarih hödödüsü, profesör doktor hödödü falan diye. Ulan hangi makaleniz hangi yayın organında hangi araştırmayla alınmış acaba? Acaba? Bak teslim almışlar.
Bayağı silah milah var yani. Yahu içeride canlı bomba var ve yakalanmadı. Adamlar güvenli odaya alındılar. Yok, arkadan kaçırmışlar şeyi. Danışman adını unuttum şimdi, adamın adını. Canlı bomba yok bence, o bir şey. Yani Amerika'da aramızda dedim, biz burada 300-400 kişi tiyatro eğitimi yapmıyoruz. Biz şu anda muhabbet ediyoruz. Nereye aramıza alalım? Aramızdasın, hoş geldin. <laughs> Dur şimdi dur. Bu Trump çok eğlenceli. Dur, ne diyorlar? Insurrection, Washington, following Trump. Ama işte Trump'ın bıdıları. Bir şey soracağım bu arada. Gerçekten 2 saat sonra sokağa çıkma yasağı var. Eğer ondan sonra da durum devam ederse fena. Yarın dolar, size kötü haber söyleyeyim, haşırt diye düşer. Yani kim bilir yarın kimler zengin olur. Allah Allah. Ha işte Usame Bin Laden'i söylüyordum ben de. O Rambo 3'te böyle hani okun ucuna topaç bağlıyordu ya şey. <laughs> Neydi o? Rambo. O bağladığı topaç bombayla çekiyorlar. Paşafsız diye yani Rus komutanın göbeğinde patlıyordu ya. İşte orada Rambo'nun atta böyle dört nala gittiklerinin hepsi sonra ev baskınında öldürdükleri Bin Laden'in adamlarıydı. Ya.